Ya peki hani Covid'le birlikte hani artık biz ne oldu uzağa geçtik.
Kesinlikle.
Dediğim gibi aslında birçok araç kullanabilir diye bahsettim. Peki nedir bu araçlar? Hani birkaç tane işte şu iş için şu araç, işte örnek veriyorum görev takip için Trello, Asana, işte zaman takip için işte gibi gibi önerebileceğin Toggl gibi öneriler var mıdır?
Hı hı. Hı hı. Ee, şöyle e, aslında yani böyle çok basic bir kullanımla e, bence ortak bir takvim olup o takvimi takip ediyor olmak ekip içinde e, çok verimli oluyor diye düşünüyorum. Hani bu anlamda e, Google'ın takvimini biz mesela ekip içerisinde kullanıyoruz. E, çünkü hani Gmail hesabımız zaten hepimizin var. E, Google'ın zaten birçok tool'unu beraber kullanıyoruz. O yüzden bu şekilde ortak bir takvim olması e, ve onun üzerinden takip ediliyor olması e, verimli oluyor. Bir de hani o esnada e, toplantısı var mı yok mu onu da aslında görüyor oluyorsunuz. Hani ben mesela bakıyorum bir arkadaşım toplantı girmişse o esnada onu aramıyorum. Yani çünkü biliyorum ki toplantıda.
Peki.
E, o anlamda bence ortak bir takvim olması e, verimli oluyor. E, şey anlamında da hani iş takibi anlamında Todoist, e, Todoist'ti değil mi? Onu kullanıyorduk.
Doğru.
E, gene onu yani onu şu anda gene tavsiye ederim. E, onu kullanıyoruz. Tabii biraz daha artık bizim e, şimdi arka planda kendi oluşturduğumuz şeyler de hani e, oluşabiliyor. Hani onları da kullanabiliyoruz ama özellikle girişimci arkadaşlarım bu noktada e, kendi aralarındaki iletişim anlamında Slack'i de çok kullandıklarını biliyoruz. Slack'te gene bizim de girişimlerimizi takip ettiğimiz, hani onların böyle bir iletişim imkanı e, sağladığımız bir e, haberleşme imkanı da e, var. Yani bu anlamda e, Google Takvim, Slack, Todoist'i iş takibi için e, tavsiye edebilirim. E, şey anlamında görüntülü görüşme, uzaktan haberleşme anlamında ben açıkçası Zoom'u e, tercih ediyorum. E, denedim farklı platformları da en rahat kullanım olarak e, Zoom'u görüyorum açıkçası. E, hani şu an ilk anda aklıma gelenler bunlar. Tabii şey anlamında. E, bu hani burada belki daha yeni girişimini kuracak, oluşturacak, ilk böyle girişimci sunumunu, startup yatırımcı sunumunu hazırlayacak arkadaşlar vardır. E, onlara da e, basit bir şekilde, şimdi görsellik de çok önemli. Bu çok alanımız değil diye girmek istemedim ama tool'lardan bahsetmişken kısaca şunu da söyleyeyim. E, hani bir sunumu bir e, yatırımcıya gittiğinizde, bir merkeze geldiğinizde, ya da kim olursa olsun yani sunumunuzun güzel bir görüntüde olması da çok önemli. E, bu anlamda basit bir şekilde sunum hazırlayabilecekleri Canva'yı e, ben de çok kullanıyorum açıkçası. Aynı zamanda ben bütünleşik doktora eğitimime devam ediyorum. E, hani kendi eğitim hayatımda da iş hayatımda da oldukça sık kullanıyorum. E, buradan hani Canva'yı da sunumlarında böyle basit, hatta şunun için de kullanabilirler. Yani basit postlar oluşturmak için de kullanabilirler. E, Instagram, Facebook postları oluşturabilirler. Hatta şunu bile yapabilirler. Yani ekip içerisinde belki de ekiplerindeki çalışanlara motivasyon sağlamak için oradan basitçe bir görsel hazırlayıp haftada bir motivasyon sözlerini onlarla paylaşabilirler. E, şu an okulda bir dersimizde mesela e, böyle bir e, Biz de böyle bir e, ufak bir girişim aslında oluşturduk dersimiz gereğince. E, izliyor buradan kurucu arkadaşlarım benim de, selam söyleyeyim onlara da. Hani lisansüstü eğitimdeki dedik ki mesela e, motivasyonu artırmaya yönelik e, bir e, şey bir uygulama üzerinde çalışıyoruz. Çok basit bir şekilde haftalık olarak ben mesela daha çok başındayız işin. Haftalık olarak oradan böyle bir motivasyon sözü oluşturup onlara atıyorum. Gerçekten motive olduklarını görüyorum. <laughs> Hani bu tarz böyle küçük dokunuşlar bile e, ekibin motivasyonunu yükseltebiliyor. E, Canva'yı e, mutlaka tavsiye ederim. Bence incelesinler. E, yani hem iş hayatlarında hem onun dışında eğitim hayatlarında olan devam edenler var burada muhtemelen. E, kullanabilirler. E, tavsiye ettiğim tool'lardan bir tanesi.